Sen uçmayı da mı öğrendin? He? Sen uçmayı da mı öğrendin? Şebek seni. Şebek. Babacım de ben şebek değilim de hadi. Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Gençler ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz, nasıl gidiyor? Arkadaşlar bizim çok eskiden de denemiş olduğumuz bir olay vardı. Kuşu arkadaşlar böyle masaj yapa yapa uyutuyorduk, böyle bir mayıştırıyorduk, kendisinden geçirtiyorduk. Arkadaşlar bu videomuzda bu kuşta bunu deneyeceğiz. Bakalım eski o maharetlerimiz hala devam ediyor mu? Acaba bakalım yine böyle sevdiğimiz zaman, okşadığımız zaman böyle bir mayıştırabiliyor muyuz, uyutabiliyor muyuz? Bunu tavşanlarda denemiştik. Aslında başaramamıştık ama şöyle bir şey var ki biz tavşancı değiliz. Sonuçta bizim aslımız nereden geliyor? Kuşçuluktan geliyor. Bu yüzden bu sefer bunu başarabilirim diye düşünüyorum. Her ne kadar kuşumuz durmasa da eminim ki seni bayıltabilirim yani. Öyle düşünüyorum kendimce. Gençler o zaman videomuza başlayalım. Lütfen like atmayı, yorum yapmayı, her şeyden önce kendinize iyi bakmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Çok tatlı ama öyle kafasına vurup var ya ısırasım geliyor. Hatta eğer hatırlarsanız ilk geldiği videolarında ağzıma koymuştum, kuş ağzıma girmişti. Bu nedir ya? O zaman başlayalım hadi. Öncelikle senin bir sakin olman lazım, tamam mı dostum? Yani böyle bu şekilde anlaşamayız seninle. Bak burada bir video çekiyoruz. Ben bu kadar insan seni izleyecek. Yani senin lütfen biraz sakin bir hayvan olman lazım. Bu arada kuşumuz dişi arkadaşlar. Erkek olanı getirmedim. Erkek olan zaten burada koyun gibi yatar. O yüzden dedim ki biraz hani dişi olsun da hani profesyonelliğimiz ortaya çıksın yahu dedim. O yüzden dişiyi getirdim. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar şimdi önemli olan şey ne biliyor musunuz? Eğer ki kuşu böyle uyutmak, böyle kendisini geçirtmek istiyorsanız öncelikle bir yere koyacağız, <laughs> tamam mı? Bu ayağı bir yere bir bassın hayvanın. Sonra arkadaşlar parmağıma da sıçmış, hemen geliyorum, parmağıma sıçmış şerefsiz. Evet arkadaşlar halıya koyduk. Hatırlarsınız ilk gün geldikleri zaman böyle paytak paytak kaçıyorlardı. Onda da arkadaşlar iki tane olmalarının tabii şeyi var. Sebebi var. Şöyle arkadaşlar ilk önce bir yumuşak yumuşak bir onunla bir iletişime geçelim. Hani bizden korkmasın, böyle yavaş yavaş hayvan gibi hareket etmeyek de böyle hani yumuşak yumuşak. Bir de arkadaşlar şimdi flashla çekiyorum, birazdan flash'ı da kapatacağım. Çünkü olmaz yani, sonuçta gözünüze ışık tutarlarsa uyuyamazsınız.
Arkadaşlar bunu olabildiğince yavaş yapmanız lazım. Ama onun böyle yapmaması lazım. Onun böyle biraz mayışıyor olması lazım. Bizimki halıyla oynuyor. Sakin ol, sakin ol kuzum. Ama ışığı kapatmam lazım benim yani. Bir saniye geliyorum. Arkadaşlar flaşı kapattım. Çünkü gözünüze ışık tutarlarsa siz de yatamazsınız yani <laughs> sonuçta. Arkadaşlar böyle kaşıyacağız. Oğlum bir onları bir bırak lan. Bu arada tırnağını kemiriyor. Kendi ayaklarına bakım yapıyor. İşte böyle bir kuş olacak ya. Kendi bakımını kendi yapıyor. Ama ben de bir sessiz olayım da birazcık. Arkadaşlar konuşmamaya çalışıyorum. Eğer ki kuş böyle kafasıyla oynadığınız zaman kendisini kabartıyorsa bilin ki onun da canı istiyor, tamam mı? Az önce kabarttıydı. Bak bak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kuş artık böyle içine mayıştı. Kendisinden geçti. Hareket bile etmiyor. Çok hoşlarına gidiyor arkadaşlar bu şekilde kafalarıyla oynanılması. Ama her kuş izin vermiyor maalesef. Korkuyor her kuş. Şerefsiz, şuna bak ya. Kendisini nasıl kabartmış arkadaşlar kafasını. Sırf daha rahat oynayayım diye.
Gotta save me from myself. This emptiness, it hurts like hell. My good intentions let me down. I keep getting in my way. My stubborn pride will dig my grave, leaving behind with every step I take. Yeah. Walls are coming down. Make it out. Yeah. Look my fear right in the eye. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. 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 I just wanna feel alive.
I gotta save me from myself. This emptiness, it hurts like hell. My good intentions let me down. I keep getting in my way. My stubborn pride will
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi konuştum, artık gözünü açar. <laughs> Kendinden geçti, bir mayıştı, bir uyudu. Gözlerini kapattı. Yani daha sussam uyur. Telefonu bıraksam kalkmaz. Hani ya da ben telefonla oynasam o orada öyle kalır. Keyfine bakar. Bir de arkadaşlar bakın mesela gelirken yanlış bir hareket yaptım. Hızlıca parmağımı getirdim. Öyle yapınca tabii bir doğruldu. Yavaş hareket edeceksiniz. Naif konuşacaksınız. O zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle mayışıyorlar. Gerçekten çok tatlı. Çok da alıştım ben de bu kuşa. Yani ey maşallah ya. Vallahi baya güzel ya. Abi babacık. Bir babacık da hadi 2 günde bir şaşıralım kalalım hadi. Babacık. <clears throat> Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Gel. Gel parmağıma gel. Gel. Ama sana öğretmiştim. Aferin sana. Aferin sana. Gel. Dizime geç. Beni bırak. Beni bırak ama. Beni bırak. Aa bak yine üstüme sıçtın. Ama çok ayıp ya. Gel. Gel. Arkadaşlar kuşunuz varsa üstünüz bok adam olur yani. <laughs> Haberiniz olsun. Habire sıçıyorlar. Ey maşallah benim kızıma. Ey maşallah benim kızıma. Ey maşallah benim kızıma. Ey maşallah benim kızıma. He tamam kızım, ben de seni seviyorum. Aferin. Arkadaşlar işte demek istediğim kısım bu. Yani yakın olacaksınız ki uçtuğu zaman öyle çarpmasın. Gel. Şşt. Kızım. Mavişim. Mavişim. Gel. Gel sarışınım benim, gel. Gel sarışınım. Mavişim. Maviş. Gel buraya kızım. <laughs> Niye böyle yapıyorsun ama? Tamam, gövdemle sana yönelmeyeceğim. Sadece parmağımı uzatacağım. Tamam. Gel. Kızım. Kızım gel. Gel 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 babaya gel. Aferin sana, aferin sana, aferin. Sıkı tutun, sıkı tutun. Aferin sana. Kızım. Sen babadan uçup gittin mi? Hı? Niye böyle bir şey yaptın sen? Kızım. Maşallah maşallah. Ya bu parmağım açık. Hayır hayır sevmedim. Bu parmağım açık. Yo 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 yo. Bence bu parmağım açık. Hayır, elimin üstüne çık. Bana ne, bana ne, bana ne, ben istemiyorum. Avucuma gel. Gel. Gel kızım gel. Kaçma gel.
Gel. Aferin benim kızıma, aferin. Kızım. Kızım. Hadi, hadi antrenmanlara devam. Hadi antrenmanlara devam. Gel. Aferin, aferin. Gel buraya gel. Aferin. Sen uçmayı da mı öğrendin? He? Sen uçmayı da mı öğrendin? Şebek seni. Şebek. Babacım de ben şebek değilim de hadi. <laughs> Hadi geç. Aşağı in, aşağı in, aşağı in. Aferin, aferin, aferin. Gel. Gel, gel baba kurtarsın seni. Arkadaşlar bu rainbow'ların gerçekten çok güzel bir renk tonu var ya. Yani var ya kamerada bilmiyorum ne kadar size geçiyor ama bir tüyde arkadaşlar 3 tane aynı anda renk tonu var ya. Aa, babaya mı ısırdın sen? Çok ayıp. Aa, bak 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 bak. O ne kızım? Hı? O ne, o ne, o ne, o ne, o ne? Edepsiz. Bak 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 bak. Yo yo, babasını öpüyormuş. Gel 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 gel. <laughs> Sen niye böyle edepsizlikler yapıyorsun? Sen niye böyle edepsizlikler yapıyorsun? Ha? Sen niye edepsizlikler yapıyorsun? Aferin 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 aferin. Aferin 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 gel. Hadi gel biraz daha kanat çalıştıralım gel. Gel şu parmağıma, baş parmağıma gel. Gel baş parmağıma. Oo, yatağın altına gitmek yok. Aferin heh. Gel omzuma doğru gel. Gel. Gel hadi gel hadi bak. Aa, ne kadar da terbiyesiz bir kız bu ya. Bu ne kadar da terbiyesiz bir kız. Atla kız, atla kız. Aa, bak bak bak, bir de kıllarımla oynuyor. Bak bir de kıllarımla oynuyor. Terbiyesiz seni. Çık bakayım parmağıma. Parmağıma çık. Sen niye böyle edepsizlikler yapıyorsun kızım? Hı? Sen niye böyle tatlısın sen? Sen niye böyle tatlısın? Oğlum seni var ya şöyle yatırırım. Burada var ya seni uyutur severim. Böyle az kuş yatırıp bayıltmışlığım yok ha, haberin olsun. <laughs> Mavi iş. Tamam gel gel. Gel baba yardım etsin sana. <laughs> Uy seni eşek seni. Uy seni eşek seni. Seni eşek seni. Seni eşek seni. İstemiyorum ben sana. Ben sana küstüm. Ben sana küstüm. Bana ne, ben sana küstüm. Gel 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 barışalım gel. Gel tamam tamam gel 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 barışalım. Aa bak bir de ne tarafa bakıyor, ben o tarafta mıyım? Gel lan buraya. Seni soytarı.
Arkadaşlar bu arada flash'tan da biraz çekiniyor. Hala daha flash'ı yenmiş değiliz. Flash yandığı zaman birazcık böyle çekiniyor. Gözünü alıyor herhalde. Aa bak terbiyesi nerelere gitti. Evet arkadaşlar, artık videomuzu burada sonlandırıyoruz. Mavi işimle birlikte kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ben de bu arada ona kombin olsun diye mavi giydim bu sefer. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar eğer ki böyle kuşlardan sahiplenmek istiyorsanız Nevşehir'de Borsa Kavşağı'na gelirken sol tarafta Kuşçu Baba Pet Shop var. Ya ben gidiyorum. Gerçekten ben oradan memnunum. Oraya gidenler hep memnun. Ya gördüğünüz gibi bu şekilde kuşları var. Dolu dolu. Lan içime girme lan. Bu şekilde kuşları var arkadaşlar. Bu kuşları da ben oraya geri götüreceğim. Haberiniz olsun. Almak isteyenler yine direkt bu kuşu alabilirler oradan. Haberiniz olsun gençler. Oo. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Like atmayı lütfen unutmayın.